Arkadaşlar selamlar. Spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin'e hoş geldiniz. Şimdi aracımı park ettim ve nereye gidiyorum? Kış turumunu devam etmek için karavanımı teslim almaya gidiyorum. Gördüğünüz gibi Crawler'dayız. Şimdi prosedürleri yapalım. Ondan sonra karavanı alıp ne yapacağız? Erciyes'ten sonra kayak merkezlerini gezmeye kış turuna devam edeceğim. Ege, Akdeniz ve Marmara'daki birkaç tane, muhtemelen üç tane kayak merkezine gideceğiz karavanla. Görüşürüz. Şimdi Yavuz abimin yanına geldik. <laughs> Abi nasılsın?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Aracımızı teslim alacağız. <laughs> Çok şükür nasılsınız?
Çok şükür biz de iyiyiz.
Ekmeğimizi de aldık. Şimdi karavanı bineceğim. Sonbahar turunda izleyenler hatırlayacaklardır. Aynı karavan zaten. Mitsubishi L iki yüz otomatik vites, gayet konforlu, Bluetooth'u, her şeyi var arabanın. Hız sabitleyici, daha birçok özelliği var. Ve benim için önemli olan bir, offroad alanlarına girebiliyor araç rahatlıkla. İki, hızlı hareket edebiliyor. Yani ben e, karavan kiralamaya ilk alkovanlı karavanla başlamıştım bundan iki sene önce. E, beni biraz üzmüştü. Evet, rahattı, güzeldi, e, genişti ama alkovanlı araç benim istediğim e, hızda gidemiyordu tabii ki. Yani istediğim zaman kalkıp istediğim yere gidemiyordum. Benim özgürlüğümü kısıtlıyordu. Halbuki benim için karavan demek özgürlük olması lazım. O yüzden Crawler tam benim tarzımı yansıtıyor. Hem hızlı hem her şeyim arkada, sırtımda, e, özgürüm. İstediğim zaman istediğim yerde durup kalabiliyorum, konaklayabiliyorum ve gitmek istediğim zaman da istediğim hızda istediğim yere gidebiliyorum. Şimdi istediğim yere hızlı bir şekilde gidelim. Eşyaları arabaya doldurduk. Kontağı çevirdik. Besmele'yi çekip yola başladık. İnşallah kazasız belasız bu beş günlük karavan turumuzdan alnımızın akıyla döneriz. Şimdi mola verdim. Orhan Gazi'de e, Sabahattin'in yeri. Burayı hep görüyordum. Akçaabat köftecisi ama içememiştim. Ben normalde İstanbul'dan sabah erken saatlerde çıktığım için bir gerideki Alaaddin'in yerinde menemen yerim. Ama bu sefer bu burayı deneyeceğim. Kuru fasulye iyiydi. Rize koruma da gayet iyiydi. Köfte vasattı. Arada bir gelinebilecek bir yermiş. Instagram'da yaptığım ankette Uludağ mı yoksa Denizli Kayak Merkezi'ne mi gideyim diye sordum. Uludağ kazandı. Ben de o yüzden rotamı Uludağ'a çevirdim. Şu anda Bursa'ya girdim. İlerliyorum ama biraz trafik var. Trafikte ilerliyorum. Bir saat sonra, yani saat yedi olmadan inşallah Uludağ Oteller bölgesine varacağım. Şimdi Osman Gazi'de mola verdim yumurta almak için. Günlük e, beşer yumurtadan dört günlük yirmi tane yumurta aldım.
Organik.
Abla ne diyorsun? <laughs>
Tamamen organik.
Vallahi sen çok güzel şeyler yapıyorsun diyorum. Gayet güzel şeyler yapıyorsun.
Karavanı görünce ablanın çok işi gitti.
Evet.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Ama şöyle güzel gözüküyor bu tarafta. Ben dedim benim de kiralık. Yani
Şunu demek isterim. E, imkanın varsa takdir ederim seni. Öyleleri var.
Aynen öyle.
İmkan var ama yaşamayı bilmiyorlar abi.
Aynen öyle.
Ya dünyaya bir kere geliyor.
Güzel yaşamayı öğren.
Aynen öyle abi.
Şimdi Uludağ'a çıkarken denk geldim. Yukarıdan Bursa şehir manzarası ve hemen burada bakın küçük bir arabalar için sinema. Araba sineması. Çok hoş olmamış mı? Bursa şehir manzarası, önünde de sinema. Bence çok keyifli. Ve arkada da güneş batıyor. Merhabalar.
Akşamlar.
İyi akşamlar.
Lastik kontrolümüz var.
Tabii.
Buyurun.
Ha, sandım kimlik kontrolü sandım. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Girişte jandarma bir kimlik kontrolü yapacak sandım ama lastik kontrolü yapıyormuş. Neyse lastiklerimizi <laughs> geçti. Zaten bunun lastiği geçmezse ne geçer bilmiyorum. Zincirimiz yok sadece. Bu bölge çok ciddi sis başladı şu anda. Görüş açısını ciddi anlamda kısıyor. Ama zannediyorum rakım biraz yükselince bulutların üzerine çıkacağız. Çünkü aşağıdan Bursa'dan öyle gibi görmüştüm. Öyle olursa çok güzel olur. Belki sis denizi bile görürüz. Birinci oteller bölgesine geldim. Karavanı müsait bir yer bulup park ettim. Şöyle biraz yürüyeceğim. Tabii pandemi olduğu için <laughs> yani kafelerin içerisinde bir şey içilmiyor. Yani hiçbir şeyin havası yok şu anda burada. Ee, normalde sömestr malum Winterfest şu bu filan Uludağ'ın en janjanlı zamanı. Ama e, pandemiden dolayı çok sakin gözüküyor. Şöyle bir gezerek bakayım neler var neler yok. Evet, ilginç bir otel pandemiden dolayı açılmamış. Otelimiz kapalıdır. Hemen birinci bölge pistlerin başındaki otellerden. Evet, Uludağ pistlere tam merkeze geldim. Saat yedi buçuk. Bakın Beceren Kafe. Beceren Kafe kapalı. Kapatmış. Saat yedide kapatıyormuş pandemiden dolayı. Ee, zaten e, sadece paket servis. İşte Beceren Teres iki buradayım. Bir tek şuradan ses geliyor. Bir bakayım bakalım. Otel müşterilerine mi sadece yoksa dışarıya servis açık mı? Evet, şimdi geldim park edeceğim yere. Karların içerisi. Zannediyorum gözükmüyor ama arkamdaki manzaram şahane. Sabah göstereceğim size. Artık karavana yerleştim. Ee, dışarıda yandaki caminin tuvaletinde ihtiyaçlarımı da giderdim. Üzerimi değiştim. Ee, Webasto yaklaşık bir saattir çalışıyor. İlk başladığında ortamın sıcaklığı iki dereceydi. Bir saatin sonunda şu anda yirmi derece. Gayet iyi, tişörtle oturuyorum. Crawler'ın kış için en büyük dezavantajı mutfağının dışarıda olması. Ama ben yanımda Murgaz'ın bu e, gazlı ocağını getirdim. Böylece karavanın içerisinde dışarı çıkmadan suyumu kaynatabildim. Şimdi yeşil çayımı demleyeceğim ve kitabımı okuyacağım. Biraz karavan keyfi yapacağım.
Günaydın. Buralar biraz hareketlendi. Güneş doğdu. Saat sekiz buçuk. Az önce görevli geldi. Burası otopark sekizden itibaren e, ücretliymiş. on beş lira ücret aldı. Uludağ Milli Parkı'na girerken de yirmi bir lira bir ücret vardı. Otomobil yirmi bir lira. Bu aracı da otomobilden saydılar. Şu ana kadar ödediğimiz para da onlar. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. E, normalde Crawler'ın mutfağı dışarıda. Hava soğuk ama soğuk olmanın ötesinde çok rüzgarlı. Dışarıda donarım. Bundan dolayı yanımda getirdiğim Nurgaz'ın e, gazlı ocağıyla içeride hazırlayacağım kahvaltımı. Ve kahvaltımız hazır. Bu manzarada. Kahvaltıyı bitirdik. Şimdi kahve demliyorum. Kahve kırmızı çizgimiz. Kahvaltıda çayı seviyorum ama kahvaltıdan sonra bir tane kahve olacak. Bayağı bir rüzgar var şu anda. <laughs> Aracı toparladık. Yaklaşık yirmi dakika içerisinde. Şimdi bir merkeze gidelim bakalım. Birinci bölge, birinci oteller bölgesine yoğunluk var mı? Ama hava hiç de kayak yapılacak gibi değil. Gece normalde kayak yapmayı düşünüyordum sabah için. Kiralama fiyatlarını da sordum. Bir yer snowboard ve kayak için yüz lira dedi günlük. Bir yer elli lira dedi. Enteresan, elli lira çok ucuz. E, Erciyes'te de yüz liraydı. Yani Erciyes'te aynı fiyat olmasına bile şaşırdım Uludağ'ın. Özel ders fiyatlarını sordum. Saati üç yüz elli dediler. O da Erciyes'te aynı fiyat. Yani bu sene Uludağ Erciyes'e göre çok pahalı değil veya tam tersi Erciyes Uludağ'a göre pahalı. Ama sanki bana önceden Uludağ daha pahalıymış gibi geliyor e, bu standartlara göre. Vaktin çoğunu tabii kahvaltıyla harcadık. Ama kahvaltının da mutlulukla bir ilgisi var.
Karavanı park ettik ve bakıyoruz. Evet, bu da yoğun. O halde hadi insan kalabalığına karışalım. Tabii bu kadar yoğun pistte kaymak da çok fazla keyif vermiyor. Hele hani ben snowboard'a devam etmek istediğim için <laughs> bu yoğunlukla board yaparsam tabii bayağı bir çarpışma olur. Ee, hiç gerek yok. Ben salep keyfimi yapıp devam edeyim. Uludağ hep kalabalık ama Uludağ'ın çok büyük bir artısı var. Çam ağaçları. Çok büyük bir artısı daha var. Pist sayısı çok fazla ve tesis, e, mekanik tesisi çok fazla. Mesela Erciyes'e de pist sayısı ve mekanik tesisi çok fazla ama Uludağ'daki kadar keyif vermiyor e, bence e, pistler. Yani tabii ki oranın sakin olmasından dolayı toplamda ben Erciyes'i tercih ederim toplam değerlendirmede. Ama e, burada çam ağaçlarından dolayı hani bazı yerlerde ağaçların arasından gidiyorsun, manzara seyrediyorsun. Ondan dolayı e, pistlerin, yani farklı pistler farklı keyif veriyor. Yani Erciyes'te e, bu kadar keyif vermiyor pistler. Şimdi Bakacak seyir terasına gideceğim ama yollar biraz bozdu. Yerler buz ol, ol, olmaya başladı ve hafiften kayıyor. Yine de bir Bakacak seyir terasına da bakalım. Eğer orası rüzgarsızsa orada drone uçururum belki. Çünkü birinci ve ikinci bölgede çok rüzgar var. Drone uçurulacak gibi değil. <laughs> Bulamayız drone'u. Bu karda kışta bir de drone aramayalım. Evet, maalesef Bakacak seyir terası yolu güvenlik nedeniyle kış sezonu boyu araç trafiğine kapalıdır. Seyir terasına gidemedik maalesef. Burada kamp alanı varmış. Çobankaya kamp alanı. Bilmiyordum. Denk geldim. Hmm, orman köşkleri var. Evet. Böyle öğrenmiş olduk. Aşırı bir rüzgar var. Maalesef mümkün değil drone'un bu havada uçması. Esasında çok güzel manzara çık- çıkardı ama yapacak bir şey yok. Bu sefer drone'u pas geçiyorum. Dört çekeri almamışım. Şurada biraz debelendik demin. Ama şimdi dört çekeri aldım. Yine de çok da risk almak istemiyorum çünkü etrafta kimse yok. <laughs> Kimseden yardım isteyemem ki bu arabayı çekecek aracın da kuvvetli olması lazım.
Yoksa esasında şuradan şöyle gitsem mi diye düşünmüyor da değilim. Neyse, biraz ilerleyelim bakalım. Şimdi dönüşe doğru. İkinci bölge otellerini göstermedik. Onları da göstereyim. Buradan veda etmiş olalım. Burası da ikinci bölge otelleri. Buranın pistleri biraz daha sakin oluyor. Burayı daha çok seviyorum ben pistlerini. Mavi çatılı olan Bof Otel. O tarafta Ağaoğlu var. Bu tarafta Kalina. Şunun ismini bilmiyorum. Burada bir tane daha var. İki sene önce burada kalmıştık Bof'ta. Ben bu tarafın pistleri biraz daha sakin oluyor. Ee, Uludağ seyahatimiz bu şekilde sonlandı. Kaymadan ama çok keyifli. Özellikle kahvaltı ve gece benim için de farklı bir tecrübe oldu. Çünkü ben e, üşümekten biraz korkan bir insanım işin esası. Yani çabuk üşürüm ve e, üşümeyi de hiç sevmem. Bundan dolayı benim için de bir test olacaktı. Çok şükür beklediğimden daha rahat geçti. Ee, yani hem yirmi yirmi bir derece idi karavanın içi, hem de yorgan yetti. Uyku tulumunu kullanmama gerek bile kalmadı. Şimdi rotamıza devam ediyorum. Kış turuna güneye doğru ineceğim ve Ege'de, Akdeniz'de daha az bilinen kayak merkezlerine gideceğim. Dolayısıyla lütfen abone olun. Ve bu videoyu beğendiyseniz YouTube algoritmasının bu videoyu başka insanlara da önermesi için lütfen beğen tuşuna basın. Burası çok önemli. Ne kadar beğeni ve yorum olursa o kadar o video başka insanlara da önerilir. O yüzden lütfen kapatmadan önce beğen tuşuna basmayı unutmayın. Spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin izlediğiniz için teşekkür ederim.